Bu projemiz bizim İstanbul'daki ikinci projemiz. İlk projemiz malum Büyükdere Caddesi üzerinde Zincirlikuyu'daki Next Level İstanbul projemiz olmuştu. O proje bizim İstanbul'a girişimiz ve İstanbul'a kendimizi tanıtma projemizdi. Hemen arkasından arayışlarımız devam etti ve İstanbul'un en popüler lokasyonu sayılan Göktürk bölgesinde bir proje geliştirme fırsatımız oldu. Bu projemizi de Next Level Kemer ismiyle geliştirmiş olduk. Bu projemiz Göktürk ile Kemerburgaz'ın arası bir lokasyona denk geldiği için ve su kemerinin hemen yakında olduğu için de ismini Next Level Kemer koyduk. Bu projenin lokasyonu gerçekten İstanbullulara çok önemli bir fırsat sunuyor. İstanbul'da artık son dönemde özellikle bu deprem sonrası durumdan kaynaklı İstanbul'un bütün bölgelerinde kuzeye doğru bir yönelim var. Özellikle bu Göktürk bölgesi bu yönelimin en popüler yaşandığı ve en çok insanların talep ettiği bölge durumunda.
Burada farklı bir mimari de var. 274 konut ve tamamen bir sosyal donatı alanı açısından da farklı bir tasarım var. Bu tasarımı da sizden dinleyelim. Konuşmanızda biz tasarım odaklı bir holdinginiz dediniz.
Evet, burada tabii bölgeyle bütünleşen bir tasarım yapmanız gerekiyor. Böyle bir şehir lokasyonu, yani her yere çok yakın, hem Maslak Levent bölgesine çok yakın, hem işte havaalanına çok yakın. Kendi sosyal alanı var Göktürk'ün. Buranın Göktürk'ün kendi bir kültürü var. Bunlara uygun bir şekilde sosyal açıdan dinamik bir proje geliştirmek istedik açıkçası. Bununla birlikte bölge çok doğal bir bölge. Kuzey ormanların bu bölgenin her tarafını kaplamış durumda. Bu ormanların içerisinde doğayla iç içe olduğu için de doğayla kardeş bir proje yapmamız gerekiyordu. Bunların hepsini düşünerek ortasında çok büyük bir bahçesi olan ve teraslarıyla, bahçeleriyle bu yeşille konuşan ama aynı zamanda o ortadaki büyük hayat dediğimiz büyük avluyla sosyalleşmeyi merkeze alan, komşuluğun bir mahalle kültürüyle sosyalleşmesini sağlayan bir tasarım yaptık. En büyük Projedeki, tasarımdaki en büyük detay, en önemli detay bu ortada Hayat ismini verdiğimiz büyük avlu. Bunu biz eski Türk konaklarından esinlendik bu tasarımda. Eski Türk konaklarında binanın dışı ama konağın içi sayılan avlular olurdu ve bu avlulara Hayat ismi verilirdi. Bu avlularda, bu Hayat ismi verilen bu avlularda bütün ailenin ve akrabaların sosyal yaşamı buralarda gerçekleşir. Sonra odalarına çekilirdi herkes. Bu konsepti 274 konuta uyguladık açıkçası. Ortada büyük bir avlu yaptık. Bahçe de diyebiliriz. Yeşil bir avlu. Bunun tam göbeğine de sosyal tesisleri yerleştirdik gömük bir avluyla. Sosyal tesislerimiz de bayağı etkili. Çok detaylı bir sosyal tesis uyguladık. Bununla birlikte bütün bu 274 tane konutun bu avluda toplandığı, sosyalleştiği bir mahalle kültürü tasarlamaya çalıştık. Bu da bu eski Türk konaklarından ilham aldığımız için bu avluya da biz Hayat ismini verdik. Açıkçası projenin bölgedeki bütün diğer projelerden en çok ayrışan tarafı da bu ortadaki açıklık, binaların birbirine yakın olmaması, birbirlerinin önünü kesmemesi. Bu bölgede çok olan bir şey değil. Yani bu bölgenin genelde çok şikayetlenilen konularından birisi bu binaların birbirine çok yakın tasarlanması. Biz bu anlamda da bir fark yarattığımızı, bu bölgeye bir next level getirdiğimizi, bir level atlattığımızı düşünüyorum açıkçası.